Sonra açıyorsunuz Kur'an'ı, işte bu ayet geldi bu hanımefendiye. O ayet buna indi. Hadi ya. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e ve Müslümanlara inmiştir. Sen Müslüman mısın? Sen inkarcısın. Sen Kur'an-ı Kerim eline alamazsın bile. Açılımlar geldi. Konuşuyorum ben Rabbimle. Meleklerden geliyor. Sen bunu çol çocuğa anlat. Ya, mürit olan herkes de açılımlar, kapat gözünü gelsin açılımlar. Sen sana fısıldayanların, bak burada ne diyor ayette? Sağından, solundan, önünden, arkasından onun inançlarını diyor. Bitireceğim ben diyor, ben çekeceğim diyor. Sana kim fısıldıyor bak anlayacaksın şimdi. Ha. Kaldı ki onlara da ben cevap vermiştim bu açılımlar geliyor diyenlere. Açılımlar gelir mi gelmez mi? Kur'an'da 5 tane ayet saydım sana gelmediğine dair.